Sanatçı dostlarımız biraz bizi e, yoruyorlar.
Çok.
Tabii telif hakları falan oluyor ya bunların.
Hmm, hmm.
E, daha çok parçamız var attığımız, e, yani yayınlayamadığımız, vizyona sokamadığımız ama bakalım.
Doğaçlama çıkıyor değil mi o tarz, o name, o şey?
Yani evet, Selçuk bize senaryoyu veriyor, sahneyi veriyor senaryoyu. Yani ne yapabileceğimizi çok iyi biliyor. Onun ne yazacağını biliyoruz. Alın diyor. Bunlar bunlar. Bir izleyin bakayım, oynayın diyor. Tabii her sahneyi teker teker oynuyoruz.
Bu enteresan bir şey.
Olmadı diyor, başka yapalım diyor. Gülerse tamam, <laughs> oldu yani.
Ha o gülerse o tabii gülerse Türkiye gülüyor.
Tabii tabii, tabii.
Ebru mesela böyle bir şaşırtmaca yapabilir misin sen de? Yani hani tamam dram, ağır dram falan ama böyle bir komedi ha?
Çok isterim. Çok isterim. Kesinlikle. Çünkü e, o yanımı çok bilmiyor kimse.
Evet.
Aslında bilen var ama çok fazla, e, yani dediğiniz gibi biraz önce de, e, çok fazla dramatik proje gelmeye başladı. Çünkü hani e, öyledir ya, hani bir kere başlanır ve dramatik devam edilir gibi. E, ben çok istiyorum, çok severim, çok eğleniyorum zaten. Ve e, aslında yaptık, bir çınar ağacı yaptık. Orada küçük bir e, denememiz oldu. Çok da keyifliydi e, bence. Ben çok keyif almıştım. E, ve düşünüyorum, çok istiyorum yani.
Çok güzel yani böyle böyle altı gün, e, altı gündü değil mi abi?
Bundan sonra düşünüyorum, evet.
altı gün otuz bin liralık, altı gün otuz bin liralık bir projede mutlaka senin de yer almanı istiyorum.
Altı günde çekimleri tamam.
Hayrettin sen parayı da yaptın. Ee, böyle film çalışmaların var mı?
Film mi? Ben bir tane film vardı abi güzel. Gelecekten Bir Gün diye.
Hı.
Ee, şu anda üzerine çalıştığım arkadaşımla yazdığım bir film var. O hala e, yazıyoruz bakalım ne zaman olursa.
Peki onda Hayrettin olarak mı yer alacaksın yoksa hani başka bir karakter?
Yok. Farklı tabii farklı.
Peki yani Hayrettin'i bir film haline getirme şeyin var mı? Projen var mı?
Bu, bu ayrı bence ya. Televizyon ayrı, sinemanın büyüsü ayrı diye düşünüyorum yani. Hani sinema ile televizyonu karıştırdığım zaman olmuyor pek. Yani
Peki ne yaptın? Alışabildin mi televizyona?
televizyon ama yavaş yavaş.
Hı. Televizyon enteresan bir şeydir çünkü.
Çok da alışmak istemiyorum ama yani güzel. Şu anda güzel.
Yani çıkı, çıkış noktan hem e, çok keyifli hem de çok tehlikeli. Yani Türkiye'de ne olursa olsun bir e, showman e, şeyi vardır, bir ağırlığı vardır. Hani o duvarları geçebilmek falan filan. Çin Seddi gibidir yani.
Ön yargıyı yıkmak çok zordur.
Ön yargı. Şimdi gözler beyaza benziyor.
Evet.
E, R'leri de söyleyemiyor. Bu çocuk beyazdır. Olmadı. Saçlar Jim Carrey'e benziyor. İşte şey de öyle. Bu çocuk Jim Carrey'dir.
Neler neler.
Hiçbir şey bulamazlarsa seni Larry King yaparlar.
Neler.
Bir şey yaparlar yani.
Bir şey yapıyorlar yani.
<laughs> Tam Larry King. Gözlük taksa tam Larry King olacak canım falan diye.
Yani bir türlü kabullenemiyorlar. Hani bilmiyorum, bu bizim
Ama galiba onu atlattık artık bu sene itibariyle.
atlattık gibi, yavaş yavaş atlatıyoruz gibi. E, o yüzden biz demiyoruz show programı yapıyoruz, onu yapıyoruz. Biz eğleniyoruz, bitti. Yani bizim ekipçe amacımız bu, eğleniyoruz. E, insanlar onu ne olarak görürse görsün. Eğleniyoruz, eğlendiriyoruz. Bu kadar.
Peki e, amatörlerle mi çalışıyorsun genelde?
E, ne anlamda hani?
Yani ekibinde amatörler de var mı?
Yok, profesyonel.
Hepsi profesyonel mi?
Tabii ama amatör anlamında tabii e, üniversite, e, üniversiteden aldığımız e, fikir e, veren arkadaşlarımız da var yani. Üniversite kafası var.
Evet, yani Hayrettin'in ekibine amatör olarak girmek isteyenlerden tweetler geldi de e, söyledik. Bir şekilde ulaşın.
Her zaman.
Toplam boyu kaç acaba? Bacak boyu kaç?
Benim mi abi?
Ya ilk kez bir erkeğin bacak boyunu sorular. Bu da bir şey yani.
Toplam bir, bir...
Ölçtün mü bacağını hiç?
<laughs>
Evde otururken şöyle.
Ben bedenimi ayrı, bacağımı ayrı ölçüyorum. Kollarımı ayrı ölçüyorum.
İki, iki ayrı boyum var diyorsun.
İki ayrı boyum var. İstediğim zaman istediğini kullanabiliyorum. bir seksen iki galiba. bir seksen iki.
bir seksen iki boy.
Bir.
Bacak mı? Bacak boyu mu hangisi?
Bacak sadece bir seksen iki.
<laughs>
Üstüne kaçak kaç çıktım.
Aldık başını gidiyoruz.
<laughs> Aldı başını gitti. Büyüyoruz ya.
Peki.
Toplam bir seksen iki abi. Soran çıkarsın artık oradan.
Maşallah abi. Maşallah. Bu Çağan Irmak e, ıssız adamı, kızsız adamı e, izledikten sonra hakikaten şey yapmış. Yani gülmekten yere düşmüş. Doğru mu bu?
Doğru. Yani şöyle bir şey oldu. Kendisine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, üniversite yıllarındaydık. Kaç sene oldu? Üç sene oldu herhalde. Üç sene olmuştur.
Üç sene oldu.
Ee, biz çektik e, ve bir mesaj geldi. Hani çok beğendiğini söyledi. İlk önce şöyle bir mesaj geldi. Ulan ne yaptınız siz diye gelince ben dedim tamam yandık yani. Korktum. Ama ondan sonra devamı çok güldüm, çok eğlendim. Ee, bir yerde beraber bir araya geldik. E, ekipçe, e, üniversiteden arkadaşlarımla. Gayet samimi ve güzel bir şekilde bize çok beğendiğini söyledi.
Çağan'ın şöyle bir şeyi de var. Yani e, ha bir adamı sevdim mesela onu bir projesinde oynatıyor.
Destekliyor açıkçası gençlere.
Var mı sen işte kızsız adam, ıssız adam, hissiz adam, sız adam?
Evet. Yok, yok, yok.
Ha yok. Yani üzerinde bir çalışma yapılmadı henüz.
Yok, yok.
Tamam, Çağan Irmak'a buradan böyle bir çağrımızı yapalım.
Evet.
Şimdi ben e, kötülerin eski tadı kalmadı. <laughs> Kötülerin eski. Kadın sorunlarına değiniyorsunuz ve e, Türkiye iki haftadır hatta bizden bir önceki e, tarafsız bölgeye dahil kadın sorunlarını tartışıyor. Şimdi ilkinde bir kadın sorunu vardı. Anamın çiftliğinde vardı evet.
Hı hı.
Yani o, o dönemin elli yılları kadın sorunu.
Evet.
Şimdiki ise çok daha yeni. Burada bunun içinde şiddet var.
Hı hı.
Yani şu andaki dizinin içinde.
Hı hı.
E, kadın yalnızlaşma durumu var. Yani bir sürü, bir sürü hal var ve sanıyorum e, hani metrekübe yaklaşık kaç kilo, kaç litre şey düşüyor, gözyaşı düşüyor bu dizide.
Evet.
Yani kadınlar çok sorunlu yani.
Evet.
Peki bunu e, yani çekerken bir bakıyor musunuz bu gündelik manşetlerde neler oluyor? Bundan etkilenmeler falan filan var mı?
Ee, yani e, senaristlerimiz elbette çok daha fazla ilgileniyorlardır ve niyorlar, hatta konuşuyoruz zaten, birlikte e, paylaşmaya çalışıyoruz. E, ama bizler de bakıyoruz elbette ki ve yani çok değişik bir konu değil. E, çok uzun zamandır böyle bir şey var. E, yani çok acı, elimizden bir şey gelmiyor. E, bir şekilde çok zorlanıyoruz. E, bizler de bu tarz projelerin daha fazlalaşmasını e, ya da e, bunları sunarken şeyi istemiyoruz, işte bakın böyle bir problem var buyurun. Bunu zaten biliyoruz, her gün manşetlerde yayınlanıyor.
Hı hı.
Ama çözümlerini de ya da oluşabilecek herhangi pozitif durumları da yansıtmak istiyoruz. Biz, biz dizide biraz böyle yaklaşıyoruz. Bir kadın ne gibi zorluklarla karşılaşabilir ve bu zorlukların karşısında nasıl ayakta kalabilir, nasıl destekler alabilir gibi bir yöntem ilerlemeye çalışıyoruz.
En azından doğru ya. Eğer gazete okuyan, e, biraz gündemle ilgilenen kitle yoksa karşınızda en azından diziyle bu mesajları vermek de önemli.
Evet. Kesinlikle, çünkü televizyon bu anlamda çok önemli bir durum. Ee, ancak bu şekilde bu kadar geniş bir kitleye yayılabilirsiniz. Çünkü televizyonu herkes izliyor. Herkesin evinde bir televizyon var. Gazete yok ama televizyon var bir şekilde.
Hı hı.
Ve mutlaka izleniyor. Ee, bu yüzden televizyonda olması çok daha önemli. Tıpkı romanlar gibi.
Hı hı.
Romanlar ne zaman e, uyarlanıp işte proje yapılırsa o zaman kitap satışları daha fazla oluyor. Ya da bir konu ne zaman, e, maalesef demek istiyorum, çok üzgünüm bu anlamda da.
Doğru maalesef.
Ama e, madem elimizde böyle bir şey var ve bunu en doğru şekilde kullanmak daha iyi.
Çok doğru.
Yani evet.
Yani Türkiye'nin yarısının e, en azından genç kuşağın Orhan Kemal'i sizin sayenizde tanıdığını düşünürsek dediğiniz şey çok doğru.
Kesinlikle.
E, hem doğru hem de bir yandan da tabii üzücü.
Evet.
Levent Kırca ve e, Oya Başar'la birlikte üstelik dansçı olarak başlamışsın anladığım kadarıyla.
Hı hı. <clears throat> Müjdat Gezen'de ben aktör stüdyo bölümünde oyunculuk eğitimi alırken e, Levent Kırca Tiyatrosu'na dansçı olarak gittik <laughs> birkaç arkadaş.
Hı hı hı. Dansçı olarak.
Evet. E, oyuncu, dansçı, dansçı olarak girdik ama sonra ben e, e, Levent abinin isteğiyle birkaç küçük karakter canlandırmaya başlamıştım sahnede. Dedim abi ben klarnetle çalıyorum. Düğün sahnesi var, oraya gideyim, gireyim mi abi dedim. Manyak mısın sen dedi. Gir tabii dedi falan. Girdik, klarnet çalıyorum, şarkı söylüyorum falan. Orada fazla olmadı ama bir sene falan iki oyunda Ateşin Düştüğü Yer e, ve e, Gereği Düşünüldü adlı oyunlarda oynadım. Bu.
Dans merakı, yani dans profesyonel miydin?
Yok sadece e, yok yok profesyonel değil ama yani dans etmeyi seviyorum, edebiliyorum da.
Hı hı.
Yani her türlü dansı yani gördüğünüz şekilde Ankara havası dahil her türlü dansı yapıyorum abi.
Onu gördük canım. <laughs> Onu gördük hakikaten. Ya şu Ankara havasını bulun ha mutlaka. Onu bir mutlaka şey yapalım bize. Ya özel bir şey yok yani. Ankara havası, yerel dansları seviyorsun. Tango mango bir şey.
E, tangoya bir ara merak saldım.
Heh.
E, bir oyunda tango hocasını canlandıracaktım ama e, pek onun üzerine düşemedim. Zeybek çok severim.
Ha, güzel.
Yöresel dansları çok severim.
Ha eyvallah. Peki.